Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız. Bu seride daha önce dikmiş olduğumuz patlıcan ve biberlerimizin ıslatılmasıyla ilgili bir video çekiyoruz. Doğal ve organik bir patlıcan biber yetiştiriciliği için köyde tamamen ilaçsız ve sulama ile yetiştirilmesi yapılmaktadır. Bunları ilk videosunu daha önce size paylaşmıştım. Aşama aşama tam verim alıncaya kadar videolarımızı paylaşacağız. Islatırken dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi suyu yüksekten tutmamamız. Çünkü suyu yüksekten tuttuğumuz takdirde yerden atlayacak olan toprağın fideyi daha sonra güneşle beraber yakıp haşlanmasına sebep olabilir. Bu sebeple suyu alçak tutmamız gerekiyor ve herhangi bir fidemize herhangi bir toprak atlamasını veya üzerine gelmesini önlememiz gerekiyor. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın.